Masanın üzerindeki koliler Altay Bey. Birisi masasından toplanan kişisel eşyaları, diğeri de hırkası, tişörtü, yedek eşyaları. Özel eşyaları yani. Ağlamak isterseniz utanmayın. Bu oda makamı ne yüksek insanların gözyaşlarını gördü, bir bilseniz.
Ağlamamı istemedi. Sensiz ne yapacağım ben?
Gerçekleşen operasyonda Üsteğmen Emrah Akyiğit görev sırasında şehit olmuştur. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü için kahramanca mücadele eden
Şehit Üsteğmen. Dönem arkadaşımda.
Abi kusura bakma, ben sen gelmeden kapamak istedim ama.
Çok yakışıklı adamdı. Çok da bilgiliydi de. Biz böyle sürekli akşamları dışarı çıkardık. O oturur kitap okurdu.
Mekanı cennet olsun.
Karısıyla nerede tanıştı biliyor musun? Bizim hafta sonu iznimizde. Hiç çıkmak istemedi bu. Zorla çıkardık. Ulan iyi ki de çıkmışım dedi sonra.
Karısı nasıl perişandır şimdi.
İki sene falan oldu herhalde. Tüp bebek tedavisi görüyorlardı.
Abi başın sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Ben seni üzmek istemedim. Sen öyle bir anda gelince...
Böyle haberleri görünce üzülmüyorum. Askerliğin kaderinde var. Benim de kısmetim bu olur mu diye düşünüyorum bazen.
Abi ne olur böyle şeyler söyleme. Ben sensiz bir gün bile yaşayamam.
Bak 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 laflara bak laflara. Yaşayamam falan.
Ciddiyim ben. Allah sana uzun ömürler versin.
Sana da.
Abi belki kızacaksın bana ama... Olur da ben senden önce şehit düşersem diye vasiyetimi bile hazırladım.
Senin çok güzel bir ömrün olacak. Düşünme böyle şeyler.
Tamam düşünmem. Ama yine de öyle bir şey olursa vasiyetimi yerine getir, olur mu?
Ne vasiyeti kız? Sen holding patronu falan mı oldun?
<laughs> E yani ben de askeri çıkı değilim biliyorsun.
Biliyorum, bilmez miyim? Kirli çoraplarını biliyorum yani.
Öf abi. Yani iyi ki bir yorgunluktan gece uyuyakaldık öyle. İki senedir söyleniyorsun.
Hadi kalk. Bugün dışarıda yiyelim.
Vay, paraya kıyılıyor yani.
Holding patronu olan sensin ama ben ısmarlıyorum yemeği. Anlamadım yani. Hadi kalk.
Unutma, vasiyetim sana emanet. Şehit olmam halinde evimdeki eşyalarımın ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasını, adıma bağlanacak şehit maaşıyla yoksul kız çocuklarının okutulmasını, hali hazırda ikamet ettiğim evimin değerinde satılmasını ve elde edilen gelirin kimsesiz çocuklar için kullanılmasını vasiyet ediyorum. Dilerim her biri günü geldiğinde vatanına hizmet eder. Ben de mezarımda huzur bulurum.
Evet arkadaşlar, herkes beni dikkatle dinlesin. Fazla zamanımız yok. Ülke içinde ve ülke dışında personel, unsur, muhbir herkesle iletişime geçilecek. En ufak bir bilgi bile şu an hayati. T S K ve emniyete bilgi notu geçin. Ellerinde herhangi bir bilgi varsa koordineli olarak çalışıp bu bilgiyi almamız lazım. Şu an her an herhangi bir yerde onlarca, yüzlerce kişiyi şehit edebilecek bir saldırı gerçekleşebilir. Ve bunu engellemek bizim elimizde. Bu saldırıyı durduracağız. Başka çaremiz yok. Emredersiniz başkanım. Hala şifreli mesajlar çözülmedi mi?
Çok az kaldı.
Az diye bir zamanımız yok.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Buna çok ihtiyacımız var. Altay'dan haber var mı?
Henüz yok başkanım.
Anladım.